Sevgili öğrenciler, A Y T Fizik Testi birdeyiz, deneme üçteyiz. Bilgi Sarmal yayınlarından devam ediyoruz. Sürtünmelerin ve makara ağırlığının ihmal edildiği şekildeki sistem dengededir diyor. İp gerilmesinin büyüklüğü T, yatay uygulanan kuvvetin büyüklüğü F ve cismin ağırlığı P olduğuna göre bağıntılardan hangileri doğrudur? Basit makinelerden de biliyoruz sevgili öğrenciler, aynı ipte aynı gerilme vardır. Dolayısıyla buradaki F değeri de ipteki gerilmenin değeri de F'dir. E, F ise neyi çekmektedir? P'yi çekmektedir. O halde P eşittir F diyebiliriz. Yani bunu söyleyebiliriz. Peki iki tane kuvvetimiz var ve bir kuvvet sağa doğru F kuvveti, aşağıya doğru da yine F kuvveti ve bu yönde de sonuçta bir ne kuvveti var sevgili öğrenciler? Yatayla alfa açısı yapacak şekilde bir T bileşeni var. Vektörel mi? Dengede mi? Eğer tabii ki dengede. Sonuçta dengede ise iki tane F'nin bileşkesinin büyüklük olarak T'ye karşılık gelmesi lazım. Zıt yönde karşılık gelmesi lazım. Onun değeri de ne, ne olacaktır sevgili öğrenciler? F kök iki olacaktır. T eşittir F kök, kök iki ise, yani kök iki katıysa F'nin, T de F'den büyüktür sevgili öğrenciler. Aynı zamanda P eşittir de F demiştik. Yani T büyüktür, F, P bağıntısı da doğrudur. F de T'den büyük değildir. bir ve iki doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, ikinci sorudayız. Bağlı hareketle bağlı hızla ilgili bir soru. Paralel raylar üzerinde K treni batı yönünde. Kolaylık olması adına sağ tarafa çizdim şekillerini sevgili öğrenciler. L ve M trenleri doğu yönünde gitmektedir. Hız büyüklüklerini de yazdım. iki V, üç V, V şeklinde. Şimdi yargılara bakalım hangisinin doğru olduğu soruyor. K trenindeki duran gözlemci M trenini batı yönünde gidiyormuş gibi görür diyor. Hemen bakalım hangisi hangisine bakacak? K, L'ye bakacak. Sonuç olarak şöyle dememiz lazım. üç V hızında gidiyordu. Bunun ucuna ne yapmak istiyoruz? Gözlemci, gözleyeni gördüğü hız, gözlemcinin hızını ters çevirerek ucuna ekliyoruz sevgili öğrenciler. Sonuçta eklediğimizde doğu yönünde neyle gidecek? beş V hızıyla gitmesi gerekiyor. Ancak batı yönünde gidiyormuş gibi görür. Sonuçta bu yanlıştır. Evet, ikiye bakalım. M trenindeki gözlemci L trenini doğu yönünde gidiyormuş gibi görür. M neye bakacak şimdi? L'ye bakacak. L'ye bakarken de yapmamız gereken iş şu. üç V'nin hızına ne yapacak? Kendi hızını ters çevirip ekleyecek. Sonuçta nereye doğru gidecek? iki V hızında doğuya doğru. Ne demektedir? Doğuya doğru gidiyor. O doğrudur. Sonuçta doğru diyoruz buraya.
Peki L treninde duran gözlemci ise K trenini doğu yönünde gidiyormuş gibi görür. L treninde nereye bakacak? K trenine bakacak. K treninin hızı iki V hızında en yukarıda. Onun ucuna neye bakacak? L'nin hızını ekleyip ilave edecek. Dolayısıyla iki V hızında batıya doğru giderken üç V'yi de ilave ettiğimde sonuç olarak K treni batıya doğru gidiyor görmesi gerekirken doğuya doğru demiş. O da yanlıştır. Yani gözlemciyi ters çevirerek gözlenenin vektörün ucuna ekliyoruz. Sonra yön bağıl hızımızın yönü. Yani sadece iki doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. Üçüncü soruya geldik sevgili öğrenciler. Umut'un katıldığı yarışmada masanın üstündeki eşyalara zarar vermeden örtüyü çekmesi gerekiyor. Örtüyü çeken Umut bardakları devirmeden örtüyü almıştır. Umut'un başarılı olmasında kavramlardan hangilerinin etkisinden bahsedilebilir? Sonuç olarak öyle bir ivmeyle çekebilmeli ki sonuçta elindeki örtüyü bardakların altından kurtarabilmesi gerekmektedir. Sonuçta ivmenin de büyüklüğü önemlidir sevgili öğrenciler. Eylemsizlik de önemlidir. Çünkü neden? Eylemsizlik olan olaya karşı gösterilen dirençtir. Yani hareket etmemeye karşı maddenin gösterdiği dirence bir nevi eylemsizlik demekteyiz. Burada eylemsizlik de çok önemli. Sonuç olarak onun da etkisinden tabii ki bahsedebiliriz. Örtü yerine, yani kumaş çok parlak bir örtü yerine diyelim ki baloncuklu bir, hani böyle patlattığımız baloncuklu naylonlar var ya, onu çekseydik belki ona takılabilecekti bardaklar. Sonuçta örtüyle beraber gelebilecekti. Yani kullanılan örtünün de sürtünme katsayısının da çok tabii ki asgariye yakın olması gerekiyor ki bardaklar yerinde kalsın. Yani üç özellik de bizim için bardakların devrilmeden yerinde kalması için önemlidir. Yanıtımız E seçeneğidir. Dördüncü soruda sevgili öğrenciler, iki tane cisim var. V X ve V Y hızlarıyla bir tanesinin bırakıldığı yükseklik, atıldığı yükseklik on altı H, diğerininki dokuz H sevgili öğrenciler. Evet, V X bölü V Y oranı sorulmakta. Sevgili öğrenciler, H, üç H artı beş H artı yedi H'ı unutmayalım. Toplam ne etti? on altı H etti. Her T'de aldığı yoldu. Sonuçta on altı H'ta kaç T harcanmıştır? dört T. dokuz H'ta ise sadece şu üç tanesinin toplamıdır. O da üç T kadar zaman harcanmıştır. O halde şimdi yazabiliriz değil mi? dört T'lik mesafe boyunca V X hızında dört T sürede havada kalmıştır. Yani dört T menzilini V X çarpı dört T.
üç D'lik mesafeyi V Y hızında üç T'de havada kalarak almıştır. Dolayısıyla T'ler sadeleşti, D'ler de sadeleşti, üçler sadeleşti, dörtler sadeleşti. Buradan V X bölü V Y hızı sevgili öğrenciler bir çıkar. Cevabımız A seçeneğidir. Beşinci sorudayız sevgili öğrenciler. Eşit bölmelere ayrılmış türdeş ve homojen levhanın ağırlık merkezi O noktasıdır. Levhanın ağırlık merkezinin ok yönüne kayması için aşağıdakilerden hangilerine birer parça eklenmelidir? Sevgili öğrenciler, ok yönüne kayabilmesi için sonuçta doğrultu üzerinde eklenen parçaların kütle merkezinin bulunması gerekmektedir. Peki bu doğrultu üzerinde, bu doğrultuya doğrultu tarafındaki parçalar hangi parçalardır? Bir bakarsak X, L ve Y parçaları. X, L ve Y parçalarına bakarsak X, L var mı? Yok. Peki Y, L var mı? O da yok seçeneklerde. Peki X, Y var mı? Evet var. Peki onu iki parçanın kütle merkezi noktalarını birbirleriyle birleştirdikten sonra doğrultu üzerinden geçiyor mu? Ve tam doğrultu üzerinde bir kütle merkezi oluşturuyorlar mı? Sonuçta bir bakalım ona. Uzatıyorum. Uzattığımda sevgili öğrenciler tam doğrultu üzerindeki noktaya, bu büyük kırmızı noktaya mesafeleri de aynıdır sevgili öğrenciler. İkisinin de ortak kütle merkezi X ile Y'nin doğrultu üzerindedir. Yani mavi ok doğrultusundadır. O halde X ile Y oluşturmaktadır. Peki başka parçalar var mı? Başka parçalar da olabilir ama burada mesela Z ile L de olabilir ama seçeneklerde olmadığı için bizim için doğru cevabımız X ile Y parçası eklenirse ok yönünde kay kayacaktır. Kütle merkezi noktamız, cevabımız C seçeneğidir. Altıncı soruda sevgili öğrenciler, M kütleli makaraya sıkıca sarılı ipin ucuna M kütleli cisim bağlanıyor. Cisim serbest bırakıldığında makara merkezinden geçen eksen etrafında dönmeye başlıyor. Makaraya sarılı ip bitinceye kadar yargılanan hangileri doğrudur diyor. Evet, şimdi şöyle bir gösterelim. M G aşağıya doğru, yukarıya doğru bir ip gerilmesi var ve sistemin ivmesi de M G eksi T eşittir M A olacaktır. Sonuçta sevgili öğrenciler sabit bir ivmede sonuçta T de sabit olacaktır. Yani ipteki gerilme kuvveti değişmeyecektir. Makaranın açısal momentumu artar mı? Evet, sonuçta M G bir yuvarlak bir makara var ve aşağıya doğru bir M G ile çekmektedir. Bir merkeze nedir? R uzaklığındadır. Yani bir tork yaratmıştır. Torkun değeri nedir? M G çarpı R'dir sevgili öğrenciler. Peki açısal momentum neydi? Açısal momentumdaki değişim Şöyleydi. Yani şöyle yapalım. Net tork açısal momentumdaki değişim bölü delta T'ydi. Peki bir net tork var mı? Var. Sıfırdan farklı mı? Net tork sıfırdan farklı. Yani M G çarpı R kadar. Yani net torkun değerini de yazalım. Zaten yukarıda da yazdık burada. Sonuçta süre geçiyor mu? Geçiyor. Süre geçtikçe sonuçta açısal momentumdaki değişim de artacaktır. Yani makaranın açısal momentumu artar diyebiliriz. Çünkü delta L'yi tekrar yalnız bırakırsak sevgili öğrenciler net tork çarpı delta T'ydi. Buradan artacağı zaten gözükmekte. Cismin mekanik enerjisi azalır mı? Mekanik enerjiyi yazarsak bir kere M G H yazıyoruz. Artı bir bölü iki M V kare. Eğer M G H eşittir bir bölü iki M V kare eşitliğini sadece düşünseydik olabilirdi. Yani mekanik enerji korunur diyebilirdik. Ancak makaraya da bir ne yapmıştır? Omega açısal hızıyla onu da döndürmeye başlamıştır. E sonuçta makaraya da bir enerji verdiğine göre o halde mekanik enerjisi azalır bilgisi de sevgili öğrenciler doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Yedinci soruyu sevgili öğrenciler, Güneş etrafında eliptik yörüngede dolanan Dünya, yörüngesi üzerinde X, Y noktalarından geçerken yargılardan hangileri doğrudur diyor. R bir, R ikiden büyük olduğu söyleniyor sevgili öğrenciler. Birden itibaren başlayalım. Şimdi açısal momentum eşittir diyor. Açısal momentum neydi? M, omega R birin karesi eşit midir? M, omega R ikinin karesine baktığımız zaman M'ler sabit sevgili öğrenciler. Sonuçta R bir ve R iki de birbirlerinden farklı olduğu için omega bir ile omega iki de birbirlerine sevgili öğrenciler eşit olmayacaklar. Çünkü R bir ile R iki farklı. Çekim potansiyel enerjileri eşit mi? Çekim potansiyel enerjileri neydi? Eksi G çarpı büyük M çarpı dünyanın kütlesi bölü R bir'di. Aynı şekilde eksi G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü R iki. Gene R bir ile R iki birbirinden farklı. O halde çekim potansiyel enerjileri de birbirine eşit olamazlar. Toplam enerjiler eşit mi? Toplam enerjiler eşit olacaktır. Çünkü bir dış bir kuvvet olmadığı için sonuçta yörüngede devam ettiklerinden ve dışta bir kuvvet yok. O halde toplam enerjiler eşittir. Yalnız üçtür. Cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, harmonik hareket sorusu K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. K'dan O'ya gelme süresi T. Tabii ki O'dan L'ye gelme süresi de T olacak. Sonuçta L'den K'ya gelme süresi sonuçta gene iki T olacak. Yani toplam tekrar K'ya dönme süresi T eşittir dört T sürede gelecek. Bu bir periyottur. Sonuçta F de periyodun tersidir. Yani bir bölü dört T'dir. Bu da frekanstır sevgili öğrenciler. Yanıtımız D seçeneğidir. Dokuzuncu soruda sevgili öğrenciler, yer çekim ivmesinin G olduğu bir ortamda düşey düzlemdeki paralel levha arasında V hızıyla fırlatılan bir elektron doğrultu değiştirmeden hareket ediyor. Yukarısı artı plaka sevgili öğrenciler. Aşağısı da eksi plaka. <clears throat> Bunu belirtelim. Sonuçta yargılanan hangileri doğrudur diyor. Aşağıya doğru bir nesi var? M G'si var. Ve elektron olduğu için yukarıya doğru da Q E'si var. Ve Q E ve M G eşitliğinden dolayı ortadaki çizgiyi izleyerek bir ve ikiye sapmadan doğru gitmekte. Peki bir numaralı yargıya bakalım. Şimdi sevgili öğrenciler, üretimin, üreticinin gerilimi arttırılırsa diyor. E eşittir V çarpı V bölü D'ydi. V artarsa E de artacaktır. O halde Q çarpı E'den E'nin artması F'nin de artmasına sebep olacaktır sevgili öğrenciler. E, F artarsa sonuçta bir yolunu izleyebilecektir. Çünkü yukarıya doğru kuvvet aşağı doğru olan kuvvetten fazla olacaktır. Levhalar arası uzaklık arttırılırsa gene yapalım. E eşittir V bölü D. D artarsa E ne olacaktır sevgili öğrenciler? Azalacaktır. Dolayısıyla F de düşecektir. F'in düşmesi demek yani yukarı yönlü kuvvetin azalması demek. Yukarı yönlü kuvvet azalırsa M G Q E'den büyük olacağı için iki yolunu izleyecektir. Yani aşağı doğru sapacaktır. Peki elektronun fırlatma hızı. Elektronun fırlatma hızı parametrik olarak bağıntıda yer almamaktadır. Sonuçta fırlatma hızının arttırılması ya da yavaşlatılması bir yolun izlemesine sebep olmayacaktır. Yani kendi yolunda gitmeye devam edecektir. Düz şekilde ne yukarı ne de aşağıya çarpmadan. Çünkü bizim için mühim olan Q E eşittir M G eşitliğidir. Burada parametrik olarak bu ifadenin hiçbir tarafında hız bilgisi bulunmamaktadır. Dolayısıyla sadece bir ve iki numaralı yargılar doğrudur. Yanıtımız C seçeneğidir. onuncu soru sevgili öğrenciler, özdeş lambalar ve sığaçlar kullanarak şekildeki devreler oluşturuluyor. Buna göre K L M lambalarının üreteçler hangileri üreteçler hangileri üreteçler devreye gerilim sağladığı sürece ışık vermeye devam eder diyor. Evet, artı eksi sonuçta eş potansiyel olacaktır. Üreteçle beraber buradaki sığacımız. Eş potansiyel olduktan sonra yine çalışmaya devam edecektir. Yani lamba yanmaya devam edecektir. Ama buradaki potansiyel eşitlendikten sonra sonuçta burada bir lamba yanması gerçekleşmeyecektir. Yani yanmaz diyebiliriz. Sonuçta devreden aslında akım geçmesini engelleyici bir anahtar vazifesi görecektir sevgili öğrenciler. Çünkü potansiyelde herhangi bir azalma olmayacaktır. Üçüncüsünde ise çift yönlü bir akım olacağı için bir Kondansatörümüz yani sığacımız bir dolacak, bir boşalacak, bir dolacak, bir boşalacak. Sonuçta lamba M'de de yanacak sevgili öğrenciler. Hangisinde yanacak? K'da ve M'deki lambalarımız yanacak. L'deki lambalarımız sevgili öğrenciler yanmayacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, Bakırköy Yat Limanı'na ulaşan su dalgalı kırınıma uğramaktadır. Kırınımın artması için işlemlerden hangileri tek başına yapılır diyor. Kırınım neydi sevgili öğrenciler? Lambda bölü omega birden büyük olacaktı. Yani gelen lambdanın yarık genişliğinden büyük olmasını istiyoruz. Sonuç olarak liman girişi daraltılırsa lambda bölü omega birden büyük olan bir ifadeye kavuşacağı için sonuçta kırınım daha da artabilir sevgili öğrenciler. Su derinliğinin artması. Su derinliğinin artması ile ilgili bakın ne yazacağım? Lambda eşittir V çarpı T'dir. Unutmayalım. Bunu neyle ilişkilendiriyoruz? Hep aklınızda kalsın. X eşittir V çarpı T ile ilişkilendiriyoruz. Sonuçta benim burada e, derinliği arttırmam, derinlik artınca sevgili öğrenciler V de artacak. E, frekansı sabit olduğuna göre hızın artması dalga boyunu da arttıracak. Dalga boyunun artması demek gene lambda bölü omega oranının birden büyük olmasına sebep olacak. Yani derinliği arttırmak da kırınımın artması için yapılması gereken işlemlerden biridir. Dalgaların genliğini arttırmak ise enerjisini büyütecektir. Yani dalga boyunda bir değişiklik meydana getirmeyecektir. Sadece bizim için önemli olanlar bir ve ikidir. Yani yanıtımız sevgili öğrenciler C seçeneğidir. on ikinci soru sevgili öğrenciler. K noktasından yirmi metre bölü saniye hızla ilerleyen aracın sahip olduğu ivme zaman grafiği verilmiştir diyor. Burası artı otuz metre bölü saniye delta V'yi vermektedir. Yani hız değişimini vermektedir sevgili öğrenciler. Eksi yirmi metre bölü saniye, çünkü bu tarafı eksi olarak alıyoruz. Şimdi onun bir grafiğini çizelim. Eksi yirmi metre bölü saniyeden başladı. Her saniyede ne kadar hız değişimi vardır? Artı dörttür. Yani dört saniye sonra ne olacak sevgili öğrenciler? Hızımız sıfır olacak. T eşittir dördüncü saniyede, çünkü dört kere beş artı yirmi eklediğimiz zaman hızımız sıfır olacak. iki saniye daha artı beş metre bölü saniyeye devam edecek. Hızımızın değeri kaça çıkacak? Artı on metre bölü saniyeye çıkacak. Ve buradaki alanımız dört ise kırk metre gitmiş olacak. E sonra da Burası da altı olduğuna göre iki metre, on metre. Sonuçta burası da on metredir sevgili öğrenciler. Yani dördüncü saniyede bir kere yön değiştirmiştir. Bilgisi doğrudur. Çünkü hızımız nereden nereye geçmiştir? Artık negatiften pozitife geçmiştir. altıncı saniyedeki hızımızın büyüklüğü de on metre bölü saniyedir. Onu da grafikten zaten bulduk. Hız zaman grafiğinden saniye olarak yazalım. Burayı da metre bölü saniye olarak belirtelim. altıncı saniyenin sonunda K noktasından otuz metre uzaklıktadır. Yani gitti. kırk metre kadar gitti. Sonra geri döndü. Geri döndükten sonra on metre başlangıç noktasına doğru geldi. Başlangıç noktasıyla bulunduğu nokta arasında tabii ki şu an otuz metre var. Yani üçüncü yargıda bildirilen bilgi de doğrudur sevgili öğrenciler. E seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, zor gibi gözükse de aslında kolay bir soru. Şimdi burada depolanan enerji on jülmüş. Hemen onu bulacağız sevgili öğrenciler. Ağırlığımız P. Burada bir P ağırlığı var. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için burada da P var. Ve makaraların ağırlıkları da P olduğu için sonuçta buradaki yaya üç P'lik kuvvet uygulanıyor sevgili öğrenciler. E burada da aynı e, P ağırlığı var. Sonuçta aşağıya da bir makara ağırlığı P olduğu için buradaki yaya uygulanan kuvvet P'dir sevgili öğrenciler. Yani X yayına üç P, Y yayına P. Şöyle yapacağız. E K eşittir bir bölü iki K X kare eşittir on jül dedik. E K eşittir, yani daha doğrusu E P eşittir. Bu hangisi içindi? on jül olan Y içindi. Şimdi X için yazıyorum E P'yi, yani potansiyel enerjiyi. bir bölü iki K üç P'lik kuvvet ne kadarlık gerilmeye sebep olur? Şöyle yapacağım. F eşittir K X'i unutmayın. X kadar olursa, yani buraya biz P demiştik. Ne kadar gerdi? X kadar gerdi. üç P olursa sonuçta üç X kadar gelecek X yayını. Yani F X kadar olursa, yani P, üç P'de üç X kadar olacak. Dolayısıyla X yerine üç X'in parantez karesini koyacağız. Bunu bilmiyoruz. bir bölü iki K X kare on olursa bir bölü iki K dokuz X kare eşittir doksan jül olacak sevgili öğrenciler. Yanıtımız E seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, son sorudayız.
Tellerimizin uzunluğu L L olarak verilmiş. Manyetik alan içerisinde yer almaktalar. Bunu otuz yedi derece olarak vermiş. Kafamızı karıştırmaya çalışıyor. Neden kafamız karışacak? Sevgili öğrenciler, manyetik alana paralel olan tellerde kuvvet oluşmayacak. Manyetik alana dik olarak tutulan tellerde ise uzunluklar aynıysa etki eden kuvvetler de F eşittir B çarpı I çarpı L olacak. L telimizin uzunluğu. Ne zaman manyetik alanla bir e, şey meydana gelecek? Diyelim ki şu şekilde bir manyetik alanımız var. Sağa doğru ve dik bir telimiz var. Bu telimizin boyu da L boyunda ve tam doksan derecelik bir açı yaptı. Sonuçta bu tele uygulanan kuvvet F maksimumdur sevgili öğrenciler. Ne zaman bu tel belirli bir açı yaptı, o zaman geliş doğrultusuyla telimizin normali, yani dik doğrultusundaki açı belirli bir açı oluştu. O zaman yanına sinüs teta bileşenini koyacağız. Ama dik olarak koyduğumuz zaman sonuçta istediğimiz kadar, yani burada sonuçta diktir. Geliş doğrultusuna diktir sevgili öğrenciler. Yani bir tanesi üst tarafta bir tanesi alt tarafta kalması sizi yanıltmasın. Sonuçta geliş doğrultusuna dik olması sinüs teta'yı kullanacağımızı göstermez. Geliş doğrultusunda dik değil de bize doğru bu kısmı, yani bize doğru gelmiş olsaydı, yani yukarıya doğru hareket etmiş olsaydı o zaman belirli bir açı yapmış sayacaktık. Sonuçta buradaki kuvvetlerimizin oranı birdir sevgili öğrenciler. Umarım anlatabilmişimdir. Sağlıcakla kalın. Bu testimizin de sonuna geldik. Görüşmek üzere.